Herkese selam, herkese merhabalar arkadaşlar. Yine bir güzel Ö S Y M tadında T Y T sorusu hazırladım arkadaşlar sizler için. Ee, hiç vakit kaybetmeden o zaman başlayalım. Sorumuz şöyle arkadaşlar. yüz beş öğrencili bir okulun yüz beş öğrencili bir okulun mezuniyet balosuna gidiş ve dönüş için taksi veya servis olmak üzere iki farklı ulaşım seçeneği belirlenmiştir. Öğrencilerin kırk sekiz tanesi baloya taksi ile gitmiş. kırk sekiz tanesi baloya taksi ile gitmiş. altmış sekiz tanesi ise servisle dönmektedir. elli beş öğrenci ise gidiş ve dönüş için farklı seçenekleri tercih etmiştir. Buna göre baloya servis ile gidip servis ile dönen toplam kaç öğrenci vardır? Arkadaşlar şimdi Ö S Y M bu tarz soruların, yani farklı, farklı değişkenler kullanarak arkadaşlar ve birçok değişkenler kullanarak soruyu çözmemizin, e, gerektiği son dönemlerde birçok soruyla karşımıza çıkmıştı. O halde arkadaşlar bu soru da o sorulardan bir tanesidir. Şimdi bu yüz beş öğrenci var. Toplamda yüz beş öğrenci var. Arkadaşlar şöyle yapacağız. Şimdi mezuniyet balosuna taksiyle giden ve taksiyle dönen öğrencilere A diyeceğiz. Şimdi taksiyle gidip servis ile dönenlere B diyelim. Arkadaşlar servis ile gidip taksiyle dönenlere C diyelim. Servisle gidip servisle dönenlere ne diyelim arkadaşlar? D diyelim. Şimdi bizden de aslında ne istiyor arkadaşlar? Gördüğünüz gibi servisle gidip servisle dönen, e, toplam kaç öğrenciyi soruyor. Aslında bizlerden istediği D'yi bulmamız. Şimdi toplamda arkadaşlar sonuçta taksiyle gidip taksiyle dönen, taksiyle gidip servisle dönen, yani bunların toplamı arkadaşlar aslında nedir? yüz beştir. Yani buradan A artı <clears throat> B artı C artı D eşittir yüz beş toplam öğrenci sayısını verecektir. Şimdi sorumuza bakacak olursak, servis, e, öğrencilerin kırk sekiz tanesi baloya taksiyle gitmiş. Arkadaşlar baloya taksiyle gidenler ve taksiyle gidenler. Yani baktığımız zaman iki gidişi de kullanıp, e, taksiyle gidenlere, yani A artı B buradan ne olacaktır? kırk sekiz olacaktır.
Ee, devam edelim. altmış sekiz tanesi ise servisle dönmektedir. Bakıyoruz servisle dönenler, servisle dönenler. Şu servisle dönen, bir de arkadaşlar şu servisle dönen kısım olacaktır. O halde e, B artı D de neymiş? altmış sekizmiş. Ee, sevgili gençler devam ediyoruz. elli beş öğrenci ise gidiş ve dönüş için farklı seçenekleri tercih etmiştir. Arkadaşlar gidişlerinde taksiyi kullanıp servisle dönen e, ya da servisle gidip taksiyi kullanan öğrencilerden bahsediyor bize. O zaman sevgili gençler şu şuradan mı bahsediyor aslında? Taksiyle gidip e, servisle dönenler, servisle gidip taksiyle dönenler, farklı seçeneklerden bahsediyor. O zaman sevgili gençler buradan da aslında B artı C eşittir elli beştir. Şimdi burada bunu çözmemiz gerekiyor. Ne yaparız? İlk aklımıza gelen taraf tarafa toplamak olmalıydı. Şimdi buradan e, bakıyoruz. B, B, B. Ne var arkadaşlar burada? E, şöyle yapalım mı? Taraf tarafa toplayalım. Önce A artı B artı C artı D. Bir kere bunlardan <clears throat> birer tanesini kullandım. Artı arkadaşlar dikkat ederseniz burada üç tane B var. üç tane B var. Bir tanesini burada kullandım. Geriye iki tane B kaldı gördüğünüz gibi. Ee, bunun toplamı nedir? Toplayalım. sekiz, sekiz, on altı, beş, yirmi bir, bir, iki elde on, on beş, yüz yetmiş bir. Toplamı yüz yetmiş bir. Zaten arkadaşlar şurada kaç öğrenci var toplamda? Şurasını yüz beş demiştik. yüz beş artı iki B eşittir yüz yetmiş bir. Buradan iki B eşittir altmış altı. B de buradan otuz üç oldu. Fakat buradaki B taksiyle gidip servisle dönen, bizim için servis ile gidip servis ile dönen, yani D'yi bulmamızı istiyor. Herhangi bir şurada B artı D eşittir altmış sekiz idi. B gördüğümüz yere otuz üç artı D altmış sekiz yazarsak buradan D'yi de arkadaşlar altmış sekiz eksi otuz üç eşittir otuz beş bulunur arkadaşlar. Bu otuz beş kişi servis ile gidip servis ile dönen toplam öğrenci sayısıdır arkadaşlar. Evet, hoş bir soru arkadaşlar. Ee, bir sonraki sorular serimize devam edeceğiz. Ee, hoş kalın, hoşça kalın arkadaşlar.